Yeni sezona hazır mıyız? Birçok kurumun perde dediği şu günlerde Tiyatro Gazetesi olarak biz de yoğun bir sayı hazırladık. Eylül 126. sayımızda manşetimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın açıklamasından. 2 yeni sahne ve 7 yeni oyunla kaldığımız yerden yeniden. 108. yılında yeni sezon repertuarını Müze Gazhane'de yeni sahnesinde gerçekleştirdiği bir törenle paylaşan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın açıklamalarını ise bizler için Nurhan Uslu hazırladı. Haberi 5. sayfadan okuyabilirsiniz. Zeynep Kaymaz, yapılan iş ne olursa olsun bu işi sevgi ve adanmışlıkla yapmak sizi diğerlerinden farklı kılar başlıklı Avrasya Tiyatrolar Birliği Sırbistan temsilcisi Ivana Nedeljkovic ile yaptı. Söyleşi ise 16. ve 17. sayfalarda sizleri bekliyor. İlk sayfada dikkatimizi çeken bir diğer haberse devlet tiyatrolarının açık hava yaz oyunlarında bir dünya klasiği Cimri. Sanatseverlerle buluşmaya devam ediyor. 39. sayfadan okunabilir. 14. Türkiye Tiyatro Buluşması sayfa 32'de. Sanatın kalbi 4 gün boyunca Torbalı'da attı. Sayfa 39'da. Avrasya Tiyatrolar Birliği 2021 yılı 1. Genel Kurul toplantısı Maltepe'de gerçekleşti. Sayfa 18'de. Nurhan Uslu 2. sayfadaki başyazı köşesinden sesleniyor. Biraz da olsa nefes almak güzeldir. Adana Büyükşehir Belediyesi 6. Şehir Tiyatroları buluşmasının ayrıntıları da bu ayki gazetede. Tamer Levent'in Tiyatro ve Biz köşesinde ise bu ay 4. sayfada. Başlıksa Hidayet, Sayın ve Kültür. Serkan Fırtına Makbulka ve Seda Tansüker, Tavşanlar en son Bodrum'da görüldü. Tavşan aranıyor sayfa 6'da. Halit Karaata, Yapay Zeka Doğal Beyin Ölümü sayfa 7'de. Yaşam Kaya ise Ran, Nazım Hikmet üzerine izlediğim en çarpıcı gösteri ve Ümit Çetin, Şeytan Tüylü Bir Adam Muammer Karaca sayfa 8'de. Berat Beyoğlu, Sanatın başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Hikmet Kaymak ve Murat Fidan'ın İnziva Diyarbakır seyircisiyle buluştu yazıları ve Büşra Elmaskaya'nın Aydınlı tiyatrocuların abi Yalçın Dinçer vefat etti başlıklı haberini sayfa 9'dan okuyabilirsiniz. Burak Süme anımsatıyor 10. sayfada Nedret Güvenç son röportajını Tiyatro Gazetesi'ne vermişti. Özgür Başkaya, piyasa, sanat, sanatçı ve amatörlük üzerine birle sayfa 12'de, A. Kadir Bozkurt'sa Tarla Zanat'ta 10. yıl başlıklı söyleşisiyle sayfa 13'te okurlarını bekliyor. Özlem Durmaz, Biz Buradaydık 10 Sene. Esin Aslan, Tarla Zanat. Koray Tarhan'sa Tayleli Tiyatro Şenliği'ndeydik yazılarıyla sayfa 14'te bu ay.
Ali Nihat Yavşan, İmece'nin tiyatrodaki adı Tayleli Elim Sende, Köyümüzde Şenlik Var ve Hakan Polacanlı, Ne Güzel İmece, İmece Ne Güzel, Elim Sende Çocuk Sanat İmece Çok Güzel, sayfa 15'te. Kubilay Erdelikara, Avrasya Tiyatrolar Birliği 2021 yılı 1. Genel Kurulu, sayfa 18'de. Kımız Bozkır, Eceabat'ta Şenlik Var, Bağımsız Tiyatro Birliği, sayfa 19'da. Yalçın Baykul, Direnmenin Estetiği Üzerine başlıklı söyleşiyle 20-21. sayfalarda. Özkan Özdamar, Nilüfer Kent Tiyatrosu Vur Yağmala Yeniden'le sezonu erken açtı, sayfa 21'de. Melek Kentmen'in Orhan Bahtiyar'la yaptığı Arkadaşlar Baştan Alıyoruz, Muhsin Ertuğrul başlıklı söyleşi 22 ve 23. sayfalarda. Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede, Tiyatro Hizmeti Üretimi 2. Sistem İçinden Bir Model Önerisi, sayfa 24'te. Müfit Semih Baylan, Devlet Tiyatrosu Sanatçıları Bir Sosyal Sorumluluk Projesi için bir araya geldi başlıklı söyleşiyi Trabzon Devlet Tiyatrosu sanatçısı Mahir Elvan'la gerçekleştirdi. Sayfa 25'te okunabilir. Ayrıca aynı sayfada Trabzon Umut Tiyatrosu İstanbul'da başlıklı haberde mevcut. Melike Bir Gölge, Alper Kul'la görüştü. Alper Kul, Sert Geçişler Bana Çok Tatlı Geliyor söyleşisiyle 26. ve 27. sayfada. Sefer Dülger'in çevirip haberleştirdiği National Tiyatro Sarah Kane eserleri ise sayfa 28'den okunabilir. Gökhan Yener, Tezcan Holdur'la söyleşti. Bana göre vazgeçilemeyen bir sevda tiyatro, sayfa 29'da. Büşra Köseoğlu, Bir Pegasus Hikayesi, sayfa 30'da. Erdoğan Eymen, Bu tatil en güzel tatildi. Erhal Koltuk, Zonguldak'tan bir Şahin Örgel geçtiğiyle sayfa 31'de. 14. Türkiye Tiyatro Buluşması dosyasında Nurhan Uslu, Türkiye Tiyatro Buluşması'nın kuruluş amacı ve felsefesi üzerine sayfa 32'de. Büşra Elmaskaya, Türkiye Tiyatro Buluşması Yerel Yönetimler ve Tiyatro Politikası'yla sayfa 34 ve 35'te, Nazif Uslu ise Yaşayan Dil ve Tiyatro'yla sayfa 36 ve 37'de. Sevgili okurlarımız, Ferhan Şensoy'u kaybetmenin acısını yaşıyoruz. Işıklar yoldaşın olsun usta derken aynı zamanda Oyçet Oyun Yazarları ve Çevirmenleri Derneği, TİYAP Tiyatro Yapımcıları Derneği, Tarihi Yarımada Güzel Sanatlar ve Kültür Derneği, Dramatik Yayınları, Küçük Harfler Büyük Düşler Uluslararası Çocuk ve Gençlik Tiyatroları Festival Komitesi, Tiyatro Gazetesi Uluslararası Anadolu Tiyatro Ödülleri Seçici Kurulu olarak Işıklar Yoldaşın Olsun Usta diyoruz. Ferhan Şensoy'u kaybetmenin acısını yaşıyoruz. Ülke tiyatrosuna kattığın değerler hiç unutulmayacak. Tüm saygılarımızla.
Nusret Kılınç, İşte Yine Birlikteyiz başlığıyla Ege Tiyatrolar Birliği'nin gerçekleştirdiği kamp yazısıyla sayfa 38'de okurlarını bekliyor. Her zaman olduğu gibi bu ayda tüm bu yazıların yanı sıra birçok kurum ve kuruluşun etkinlik haberleri, sektörden söyleşiler gazetenizde. Abone olun, haberiniz olsun. www.tiyatrogazetesi.net. Tiyatro Gazetesi'ne Mephisto ve Kırmızı Kedi Yayın Evlerinden, ayrıca gazete temsilciliklerinden ulaşabilirsiniz.